Merhaba arkadaşlar, Elişimatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Eğer şu anda beni izliyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Özellikle beğeni atmayı ihmal etmeyin. Bugün beraber yine çok tatlı, çok da kolay bir model işleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şeffaf kum boncuktan işledim. Şöyle küçük kayalar üzerine boncuklu oyamı yaptım. Hiç vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar tülbentim beyaz Maraş tülbenti. Anneanne ve babaanneler için gerçekten çok ideal kullanışlı örtüler. İpim de Maraş ipi, iğnem zaten boncuk iğnesi. Hemen yapımına başlıyorum. En son ipimin bittiği yerden tekrar ipimi takıyorum. Evet, ipimi sabitledim. Diğer zürafaya geçiyorum. Bismillah demeyi unuttum. Bismillah. Sizler için her zamanki gibi önceden birkaç tane modelimi oluşturmuşum. Zürafa, zürafa sırasında yaptım arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir tane zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Toplamda üç tane zürafa yapıyorum. Evet, bakın üç tane zürafa yaptım. En baştakine geri dönüyorum. Şimdi bir öncekine tekrar batıyorum. Diğerine de batıyorum. Bir zürafa daha. Bu sırada da iki tane zürafa yapmış oluyorum arkadaşlar. Kaldığım yerden tekrar geri dönüyorum. Baştaki zürafaya battım. Sıktım iyice. Son zürafaya da batıyorum. Bakın tam tepede bir tane zürafam kaldı. Şimdi bu son yaptığım zürafanın tepesine batıyorum ve ipimi iyice sıkıyorum. Şimdi burada arkadaşlar beş tane boncuğumu alıyorum.
Evet. beş tane boncuğumu aldım. Şöyle aşağı iniyorum. Bakın hemen dipteki boş zürafaya batırıp şöyle iki defa da iğnemi doladım ve ipimi sıkıyorum. Evet, modelim böyle küçük kayalardan oluşuyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine üç tane zürafa yapıyorum. Bu model de gördüğünüz gibi çok kolay bir model. üç tane zürafa yaptım ve geri döndüm. Tekrar bunların üzerine iki tane zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. En baştakine batıyorum. İpimi sıkıyorum. Diğer zürafaya da battım. Kapattım. En son tepedeki zürafaya batıyorum ve geri geliyorum. Şimdi tekrar boncuğumu almam gerekiyor. beş tane boncuğumu alıyorum. Evet, boncuklarımı aldım. Şimdi sabitliyorum. Hemen dipteki boş zürafaya battım ve ipimi şöyle kendi haline bırakıp ipimi sıktım. Arkadaşlar modelim bu kadar. Ben biraz daha sizler için büyüteyim, birkaç tane daha yapayım. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, modelimin son haliyle karşınızdayım. Bakın çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Şöyle göstermeye çalışayım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa şöyle göstereyim. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar modelimin son haliyle karşınızdayım. Bakın çok güzel, kolay, kibar bir model oldu. Tek sırada giden harika bir model. Şöyle yakınlaştırayım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa alabilirler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.